Gülümsemenin enerjisine inanıyorum ya. Daha sakin bir insan olmak istiyorum. Çok saçma gelebilir size. Bu arada beni asla 2x'e falan almanıza gerek yok. Çünkü ben zaten yeterince hızlı konuşuyorum. <laughs> Eğer ki nereden başvuracağınızın ya da nasıl yapıldığını bilmiyorsanız yazdıklarımın hepsini tam olarak göstermek istemiyorum ama birazını konuşacağız. Arkadaşlar selam. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Birlikte yeni yıl hedeflerimizi yazalım istiyorum. Aslında sabah okula giderken açacaktım videoyu ama unuttum. Eve gelince fark ettim ve şimdi sizinle birlikte bir smoothie yapalım. Daha doğrusu bir kahve yapalım. Kahveyle birlikte belki smoothie de yaparız, bilmiyorum. Ama ondan sonra yeni yıl hedeflerimizi yazalım. Bakalım neler hedefliyorum. Ben bir şeyler düşündüm bu arada. Bir iki haftadır düşünüyorum. Gerçekten çok güzel şeyler var aklımda. Onları sizinle paylaşacağım. O zaman hemen kahvemi alıp geleyim. Siz de kahvenizi alın gelin bu arada. Kahvemiz hazır olduğuna göre. Ajandama bakın arkadaşlar. Ay kahvem düşüyordu. Bir saniye. Sen burada kal. O kadar güzel ki. İçini netliyor mu şu an? Evet. Şu şekilde. Şimdi bunu birazcık dolduralım sizinle.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so.
Ben ajandayı şimdi doldurmamın sebebi şu. Daha önceden çok fazla düşündüm. Ne dolduracağım, ne yazacağım, neyi nasıl yapacağım diye çok fazla düşündüm. Hepsi aslında böyle aklımda vardı. Ama son dakikayı bekledim. Ben birazcık bu yeni yıl hedefleri konusunda son dakikacıyım. Yani o yüzden size böyle daha erkenden çekip hemen paylaşmak istemedim. Çünkü son dakikacıyım yani. Ben böyle bir insanım. Hani şeyden çok haz etmiyorum. Yapmadığım şeyleri yapıyormuşum gibi göstermekten falan ben pek haz eden bir insan değilim. <laughs> Ya o yüzden şimdi çekiyorum ve inşallah bugüne yetiştireceğim. Bu arada şimdiden yeni yılınız kutlu olsun. Nasıl doldurduğumu göstereyim size. Ben bugünden beri değil aslında bir iki haftadır şu deftere zaten birazcık bir şeyler yazıyorum. Hani ne yapsam, nasıl yapsam, neyi değiştirsem hayatımda, neyi değiştirsem daha mutlu olurum, ne yaparım, nasıl bir hayat hedefliyorum, işte bu 2025'te neler değişsin, benim hayatım nasıl değişsin, nasıl kendime daha iyi gelirim. Bunların hepsini düşünüyorum aslında. Ve şimdi sizinle beraber şuna bakalım. Ajandam şu. Bir arkadaşım hediye almıştı. Ajandanın linkini de ama tabii ki aşağıya bırakırım. Çünkü reklam değil hiçbiri. Ama bırakırım, bulurum çünkü. <laughs> Seray bana kızacak bu videoyu izleyince ama neyse. Kızmaz bence. Şu şekilde bir girişimiz var. Daha sonra yazdıklarımın hepsini tam olarak göstermek istemiyorum ama birazını konuşacağız sizinle.
Doğum günleri var ilk girdiğimiz zaman, ajandaya şöyle bir baktığımız zaman. Daha sonra işte kişisel hedeflerimiz var. Sağlıkla ilgili okunacak kitaplar, gezilecek yerler. Bu arada kendime buradan söz veriyorum. Ben 2025 içinde Mardin'e gideceğim. Bir kere veya iki kere bilmiyorum ama 2025'in içinde mutlaka Mardin'i bir gezeceğim. Bir günlük, iki günlük ne kadarsa. Mardin'e bir kere gideceğim. Kendime buradan söz veriyorum. Bunu da yazdım zaten hedeflerimin arasında. Okuyacağım ve izleyeceğim çok fazla kitap var. Hani o yüzden çok fazla onları göstermenin bir şey olduğunu düşünmüyorum. Önemli olan şu. Ben başka neler hedefliyorum? Şimdi biraz sizinle onları konuşmak istiyorum aslında. Şöyle ki ben arkadaşlar zaten İngilizce çalışıyorum biliyorsunuz. Daha fazla onu ilerletmek istiyorum. Bu hani bir şekilde kenarda duran bir hedef. Tamam, güzel. AGS'ye de başlayacağım. Artık başlayacağım çünkü Ocak oldu. Bir şekilde başlayacağım buna ama yani nasıl söyleyeyim? Tüm kollardan her yerden sarılıp başlayacağım bir sınav olmayacak benim için. Yani gerçekten kendimi deneyebileceğim bir sınav olacak. Geçen seneden olan birikimlerimin üzerine tekrar okuyup bir şekilde onlardan soru çözerek belki günde bir saatim, belki 2 saatim, biliyorum bir saatte 2 saatte olacak bir sınav değil. Kesinlikle böyle bir sınav değil ki şu an soruların tek bir sorunun bile değeri çok fazla arttı. Hani o yüzden daha da uğraşılması gereken bir sınav, bunu da biliyorum. Ama ben şu an öyle bir şey yapmayacağım. Yani kendimi sadece o sınava adayıp bir sene boyunca daha öyle bir sınava çalışmayacağım. Zaten şu an ben şey yapıyorum. Hani diğer alım olan yerlere başvuruyorum. Puanım birazcık yüksek olduğu için alım şartları için, hani 70'in üzerinde olduğu için en azından diğer alım olan her yere başvuruyorum. Bu arada bunu da çok fazla soruyorsunuz. Yani reklam değil, zaten böyle bir şey reklam olmaz ama eğer ki nereden başvuracağınızın ya da nasıl yapıldığını bilmiyorsanız işte şey var mesela E-Devlet'ten giriyorsunuz. Cumhurbaşkanlığı Kariyer Kapısı Kamu Memuru Alım diye bir şey var mesela. Oraya girdiğiniz zaman oradaki bütün ilanları görebilirsiniz. Bugün açılıyor, yarın açılıyor. Yeni bir sürü ilan var. Hepsine oradan başvurabiliyorsunuz. Onun dışında internetten takip edebilirsiniz. İnternette bir site var. O siteleri aşağıya bırakırım link olarak. Eğer unutursam da bana hatırlatın lütfen. Ama link olarak oraya aşağıya bırakırım mutlaka. Onlara bakabilirsiniz yani. Onun dışında ben arkadaşlar spora tekrar başlayacağım. Yani AGS bir şekilde başlamam ama dediğim gibi tekrar altını çiziyorum. Kesinlikle hayatım tamamen ondan ibaret olmayacak. Yani kim ne derse desin ben böyle bir şey istemiyorum. İngilizceye daha fazla ağırlık vereceğim diyebilirim aslında size. Yani bu şekilde düşünüyorum. Yani benim istediğim bu. İngilizceye daha fazla bakacağım falan filan. Bunlara bakacağız zaten zaman içinde. Bu arada YouTube'a zaman ayırmayı düşünüyorum yine. Çünkü benim için çok iyi oluyor. Bir şeyler çekmek, işte vlog çekmek, o videoları paylaşmak hem bana böyle dijital bir günlükmüş gibi oluyor. Hem sizin yorumlarınızdan mutlu oluyorum. Hem de kendim video çektiğim zaman daha fazla şey yapıyorum. Bunu daha önce de paylaşmıştım zaten sizinle. Bu arada beni asla 2x'e falan almanıza gerek yok. Çünkü ben zaten yeterince hızlı konuşuyorum. <laughs> <laughs> Bunu yapmayı hep istemişimdir. Neyse, diğer hedeflerime geçeyim. Şimdi şöyle bir durum var. Ben su içmiyorum arkadaşlar. Yani ne zaman susarsam o zaman su içiyorum ve bu çok kötü bir şey. Yani gerçekten çok kötü bir şey. O yüzden ilk hedefim su içmek. Biliyorum çok saçma gelebilir size ama gerçekten öyle. Ben su içmiyorum. Ve su içmediğim zaman direkt kendimde onu fark ediyorum. Yorgun hissediyorum. İşte ne bileyim yüzüm, cildim kötüleşmeye başlıyor falan filan. Bunu gerçekten günlük olarak takip edeceğim. Kendimde ilk hedeflediğim şey bu. Onun dışında kitap okumak. Kitap okumayı tabii ki çok seviyorum. Hatta şu an okuduğum kitabı da göstereyim size. Hem yeni yıl hedefleri oluyor hem konu konuyu açtıkça bir sürü şey konuşuyoruz. Hiçbir reklam değil. Ama şu an Meselenin Özü kitabını okuyorum. Çok güzel ilerliyor şu an. Bunu daha önceden okuyacaktım. Hatta kitaplık turu videosunda da size göstermiştim. Okuyacağım, kenara koyacağım diye. Gerçekten başladım. Yani aslında yapıyorum dediklerimi yapıyorum sanırım. Yani videonun başında kahve mi yapsak, smoothie mi yapsak deyip kahveyi seçtim ama olsun. <laughs> Karar verme konusunda bir ustayım biliyorsunuz. Neyse, yani şu an bu kitabı okuyorum. Dediğim gibi kitap okumak ama şöyle her gün mutlaka kitap okumak. Çünkü bir sürü araştırma okudum, bir sürü video izledim bununla ilgili. Yani kitap okumak gerçekten çok çok önemli. Her şekilde işte konuşmayı geliştiriyor, beyni geliştiriyor, güçlendiriyor falan filan derken bir sürü güzel özelliği var. Ve sadece bunun için de değil aslında, ben kitap okumayı çok seviyorum. Kitaplıktan da gördüğünüz gibi. O yüzden hani bunu gerçekten kendime tam olarak katmak istiyorum. Okuyorum zaten ama tam olarak böyle bir kesin saati şu zaman şunu yapacağım, şu zaman şunu yapacağım diye bir şey yok. O yüzden bunu kesinleştireceğim artık. Onun dışında gelelim diğer hedeflerime. Arkadaşlar ben daha sakin bir insan olmak istiyorum. Yani nasıl söyleyeyim? Şöyle ki daha sabırlı, daha sakin bir insana dönüşmek istiyorum. Bu 2025 yılı içinde. Ne zaman olur, ne kadar sürer bunu yapabilmem bilmiyorum ama gerçekten daha sakin bir insana dönüşebilmek istiyorum. Çünkü bu benim için çok değerli. Gerçekten bazen çok çabuk sinirlenebiliyorum ve sinirlendiğim zaman kalp kırabiliyorum. Bu özelliğimi hiç sevmiyorum. Ama kolay kolay da sinirlenmem ben. Yani gerçekten sabırlıyımdır aslında ama o işte çok sinirlendiğim zaman o kalp kırma özelliğimden de vazgeçmek istiyorum. Yani gerçekten daha sabırlı bir insan olmak istiyorum. Bu benim gerçekten kendi adıma verdiğim en güzel kararlardan bir tanesi bence. Daha sabırlı bir insan olacağım. Kendime bunun için de söz veriyorum ya. Yapacağım yani bunu. Yapmaya çalışacağım en azından. Ve arkadaşlar bir şey daha var. Ben hep şunu düşündüm. Yani bir ortama girersiniz ya, o ortamda böyle gerçekten huzur varsa, mutluluk varsa, ne bileyim birileri gülüyorsa falan siz de mutlu olursunuz hep. Ya da çevrenizde hep böyle mutlu insanlar varsa bir süre sonra bakarsınız ki gerçekten mutlu olmaya başlıyorsunuz. Yani bir şekilde o ortamın enerjisi sizi etkiliyor ya da arkadaşınızın enerjisi sizi etkiliyor. Bu yüzden ben çevremde çok fazla mutsuz, çok fazla umutsuz kim varsa hepsini eleyeceğim. <laughs> Gerçekten buradan bütün arkadaşlarıma selam olsun. Çevremde umutsuz ve ümitsiz bir şekilde her şeyi böyle her hareketi Lüzumsuz her hareketi böyle mutsuz olan insanları, beni strese sokan insanları gerçekten hayatımdan eleyeceğim. Ve bu arada bu sadece insan olarak da değil, beni strese sokan herhangi bir durumu hayatımda barındırmayı düşünmüyorum 2025 yılı içinde. Ya bunu yıl içinde yapacağım tabii ki, yıla yayacağım. Ama böyle bir hedefim var. Çünkü kendimizi sevmeliyiz yani ilk önce kendimize değer vermeliyiz ve ben kendime değer vermek için şunu fark ettim. Yani bunları yapmam gerekiyor benim. Ya ben bana stres veren insanlara, bana stres veren işlere sürekli yöneldiğim zaman kendimi daha fazla sinirli bir insan olarak buluyorum ve zaten bunu da bu sinirlendiğim zaman öfkelenmemek, işte biraz daha sabırlı olmak konusunu düşünürken düşündüm. Dedim ki seni ne sinirlendiriyor? Yani ya çok strese girdiğin zaman sinirleniyorsun, ya işte yapmak istemediğin bir şeyi yaptığın zaman ya da yapmak zorunda kaldığın zaman sinirleniyorsun. O zaman dedim bunları hayatından çıkarabilirsin. Ya da ben şeyde çok sinirleniyorum. Mutsuz insan. Ya tabii ki hepimiz mutsuz oluyoruz ama ya her gün, her Allah'ın günü, her Allah'ın saati mutsuz olamazsın arkadaşım ya. Hani böyle bir şey yok. Böyle bir şey mümkün değil ya. Hep kötüyü düşünmek, hep böyle nasıl söyleyeyim, her şeyin, her senaryonun kötüsünü düşünmek, her olayın kötüsünü düşünmek, her gün mutsuz olmak, her saat mutsuz olmak, bunlar beni sömürüyor. Ben gerçekten böyle bir ortamda da, böyle bir kişinin yanında da, böyle bir durumda da bulunamıyorum. Belli bir yerden sonra gerçekten benim öyle huylarım da var, yüz ifademden falan belli oluyor. Ve insanlara hani kötü de geliyor aslında. Bu ya bilmiyorum. Ama yani yapacak bir şeyim yok. Benim de fıtratım böyle, bir şekilde sevmiyorum öyle durumda bulunmayı ve strese giriyorum. Strese girince de hoşlanmıyorum yani bu durumdan. O yüzden bunu kesinlikle hayatımdan bir şekilde çıkaracağım. Böyle insanları da, böyle durumları da, böyle işleri de, her ne varsa. Yani AGS'ye başlayacağım diyorum mesela. AGS beni çok fazla strese sokarsa bir anda onu da keserim. Yani çünkü hiçbir şey benden değerli değil bu hayatta. Bir şekilde halledeceğim. Her şey yoluna konur. Her şey bir şekilde yoluna girer ama insan ilk önce kendisini bilmesi gerekiyor ve insanın kendisine ne iyi geldiğini yine insan kendisi biliyor. Ya bu yüzden ben bunları bildiğim için kendime iyi gelmek istiyorum aslında. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Sizin hayatınızda var mı böyle de, aa saçım ne kadar kötü. Neyse. Bir şey olmaz o kadardan herhalde. <laughs> Bu kadar konuştum çünkü tekrar konuşamam. Neyse. Yani kısaca biraz daha mutlu olmak istiyorum. Mutlu yaşamak istiyorum ve bu mutluluk böyle saf, sadece sürekli mutlu olmak değil bakın demek istediğim. Gerçekten bir şey mi oldu? Başıma bir şey mi geldi mesela? Onu çözebileceksem çözmek için yöntemler aramak. Direkt hani ben tamam öldüm bittim ya şu saatten sonra hiçbir şey yapamam deyip köşeye çekilmek değil. Bunu da yaptım çünkü. Ki insan o zaman bence depresyona giriyor. Ben bunu da çok fazla yaptım. İşte diyorum ki bunu yapmak istemiyorum artık hayatımda. Bir şey mi oldu? Tamam. Ölüm dışında her şeyin çaresi yok mu bu hayatta? Bir şekilde var. Ya belki istediğin gibi olmaz ama olur. Ya o yüzden işte ben Bilmiyorum, başıma bir şey de gelse o olumsuzluğu bir şekilde olumluya çevirip o şekilde hayatıma devam etmeyi planlıyorum. Bu senem bence öyle geçecek, öyle hissediyorum ve kendime de güveniyorum bu konuda. Yani kısaca enerjimi düşüren, işte modumu düşüren, beni sık sık strese sokan hiçbir şey hayatımda barındırmayacağım. İnsan da olabilir, işte olabilir, başka şeyler de olabilir. Hiçbir şeyi hayatımda barındırmayacağım arkadaşlar. Bu konuda kendime gerçekten söz vermek istiyorum ve söz veriyorum. Yapmaya çalışacağım bunu. Özür dilerim. Ve daha fazla şükretmek istiyorum. Tabii ki şükrediyoruz bir şeyler için ama bence daha fazlası lazım. Çünkü bazen şöyle durup düşünüyorum ve diyorum ki Minel, evet çok derdin var belki. Yani dışarıdan belli olmasa da. Evet belki çok derdim var ama ne dertler var? Yani sen ne yaşıyorsun? Ne için bu kadar kendini yıpratıyorsun? Tamam ama halledilir. Halledilemeyecek hiçbir şey yok. O zaman bunu da halledersin. İşte bunu hayatımın tamamına yaymak istiyorum 2025'te. Yani bir alışkanlık haline getirmek istiyorum aslında bunu. Arkadaşlar ben bir de daha fazla gülümsemek istiyorum. Bilmiyorum, ben şu gülümsemenin enerjisine inanıyorum ya. Gülümsemenin enerjisi diye bir şey var. Gülümsediğiniz zaman böyle bir ortama girdiğinizde o ortamda gülümseniyorsa daha iyi hissediyorsunuz. Ya ben bu konuda haksız mıyım? Lütfen haksızsam haksızsın deyin. Ve yorumlara yazın. Yani deyin ki sen bu konuda haksız düşünüyorsun. Yani bu konuda haksızsın yazın. Bileyim hani diyeyim ki demek ki bir yerde bir hata yapıyorum. Bir yerde bir yanlış düşünüyorum ve onu ona göre düzenleyeyim. Ama bilmiyorum, gerçekten bence şu gülümsemenin enerjisi bile bir farklı. O yüzden daha fazla gülümsemeyi bu sene boyunca kendime hedef koydum. Arkadaşlar bu yıl hem çok güzel anlar hem de çok zor zamanlar geçirdik. Ama hepsi bitti. Ve her biri bizi daha güçlü yaptı. İyi de olsa, kötü de olsa, çok zor zamanlarda geçirmiş olsak, çok iyi zamanlarda geçirmiş olsak hepsi aslında bizi biraz daha güçlü yaptı. Ve yeni yıl, yeni başlangıçlar demek. Hepimiz için daha sağlıklı, daha mutlu, daha fazla gülümsemeli ve yeni hedefler içeren musmutlu bir yıl olsun inşallah. Ve benim dileğim 2025'te hayallerimizin peşinden koşalım. Kendimizi daha çok sevelim ve çevremize de güzellikler yayalım. Hepinizin yeni yılını kutluyorum. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Yorumlarınızı da çok seviyorum. Bilmiyorum. Burası bu şey gibi oluyor. Benim ailem gibi oldunuz artık burada. Gerçekten hani diyorum ki o yorumlar ne kadar güzel. O işte bana sürekli söylüyorsunuz bir şeyler. Instagram'dan da aynı şekilde mesajlar. O kadar motive ediyor ki ve o kadar mutlu ediyor ki beni. Benim de sürekli böyle bir şeyler yapasım geliyor. Hani size yardımcı olmak istiyorum. Bir şekilde kendime de iyi geliyor. Bana da iyi geliyor çünkü bu videoları çekmek. Umarım siz de keyifle izliyorsunuzdur. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Yeni yılınız tekrar kutlu olsun. Görüşürüz.